Kardeşim ellerine sağlık. Çok güzel yapmışsın. Harbiden helal olsun oğlum. Böyle adamlara destek olun mesela. Sen editlerine biraz daha asıl. Edit çöz, harbi diyorum yaparsın sen bunu. Cevap vermiyor bu sik kafası ya.
Hey, ne yapıyorsun lan?
Va- va- varsa şekerim, patlayalım şekerim.
Sen craft, craftlasaydın ya yayını direkt.
Yani amına kodumun böceği. Vurunca elmas mı düşüyor?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Oğlum bu demeci yemiyor. Anasını siktim onun. Ah!
Anasını siktim.
Bir şey de yapamıyorum lan artık, yeter lan, gel lan buraya. Bana bak lan, ruhunu fısıldıyorum, ruhunu siktiğim. Geç bir yere, seninle teke teke gidelim.
Annenin amını sikeyim orospu çocuğu.
Ananı sikeceğim ben orospu çocuğu.
Bıçak çekti, bıçak çekti. Sık.
Okey.
Helal lan sana. Koçum benim. Şimdi selam aleyküm.
Kim arıyorsun amına koy?
Bir şey soracaktım ya. Sıralarda sıkıntı vardı. Ben iki saat önce aldıydım.
Kur'an.
He.
Başaramadık abi.
Ananızı sikmeye geliyorum.
Neyi başaramadın amına koy?
Ananı sikerim.
Çok seri çekelim. Salisedir.
Bu zamana kadar takip eden, destekleyen herkese teşekkür ederim. Sonunda yüz bin takipçiye ulaştık. Hepinizi seviyorum.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarım olmak istedim.
yüz bin, yüz bin takipçi hayırlı olsun.
Seni çok özledim.